Sıcak bir yaz günü Kedi Kamuf mahallede kısa bir gezintiye çıkmış. Önce çarşının içinden geçip kasap amcaya şöyle bir uğramış. Kasap amca Kamuf'u çok severmiş ve ona her gün minik bir parça et ayırırmış. Kedi Kamuf kendisi için ayrılan eti afiyetle yemiş ve dolaşmaya devam etmiş. Çarşı turunu bitirdikten sonra da deniz kenarına inmiş. Okullar tatil olduğu için plaj çocuklarla ve ailelerle doluymuş. Kamuf bir şemsiyenin gölgesine uzanmış ve plajda oyun oynayan çocukları izlemeye başlamış. Kumsalda top oynayanlar, kumdan kale yapanlar, denizde yüzenler derken gözüne plajın ucundaki bir şemsiyenin altında oturan Mavi takılmış. Mavi diğer çocukların aksine şortu ve tişörtü üstünde öylece tek başına oturuyormuş. Biraz da mutsuz görünüyormuş sanki. En iyisi gidip bir de ona sormak diye geçirmiş içinden Kamuf ve hemen Mavi'nin yanına gitmiş. "Hey Mavi, ne yapıyorsun burada tek başına?" diye sormuş. "Hiç," demiş Mavi. "Neden kardeşlerinle ve arkadaşlarınla oynamıyorsun ki?" Bir süre sessiz kalan Mavi ürkekçe, "Kamuf, sana güvenebilir miyim?" diye sormuş. "Tabii ki Mavi, ben senin dostunum. Lütfen rahatsız olduğun ne varsa paylaş benimle." "Aslında kumsalda oynamak istiyorum ama sadece mayomla kalmak istemiyorum. Yani aslında tişörtümü çıkarmak istemiyorum. Çünkü benim kocaman bir göbeğim var ve herkes benimle dalga geçecek diye çok korkuyorum" demiş. Şimdi anladım demiş Kamuf. "Öncelikle Mavi, sana bakıyorum da öyle kocaman bir göbeğin yok. Ama olsaydı da önemli değildi. Bence hiçbir şey, hele ki diğer insanların ne düşündüğü seni plaj keyfinden uzak tutmamalı." Kamuf'un bu sözleri üzerine Mavi hiç konuşmamış, sessizce oturmaya devam etmiş. "Sana bir teklifim var" demiş Kamuf. "Şimdi sana sihirli bir gözlük getireceğim ve bu gözlük aramızda bir sır olarak kalacak, söz mü?" "Tabii Kamuf, biz dostuz. Sırrın bende kalır, merak etme. Ama anlayamadım doğrusu, ne gözlüğü ne sihri, sen tam olarak ne diyorsun" derken Mavi daha cümlesini tamamlamadan Kamuf çoktan koşa koşa sihirli gözlüğü sakladığı yerden almaya gitmiş bile. Az sonra gözlüğü getirip arkadaşı Mavi'ye vermiş. Dışarıdan bakılınca sıradan bir güneş gözlüğü gibi görünen bu gözlük, insanların kusurlarını tespit eden ve gözlüğü takanın kulağına bu kusurları fısıldayan bir sihre sahipmiş. "Şimdi bu gözlüğü tak ve şöyle bir plajı izle" demiş Kamuf.
Mavi gözlüğü takıp etrafına bakınırken gördüklerine ve duyduklarına inanamamış. Gözlük küçük büyük demeden plajdaki herkesin daha önce Mavi'nin hiç dikkatini çekmeyen kusurlarını bir bir gösterip Mavi'nin kulağına fısıldıyormuş. Şu küçük çocuğun kulakları kepçe. Onun yanındaki kızın bacakları vücuduna göre kısa. Karşılarında güneşlenen kadın fazla zayıf. Baksana, kemikleri sayılıyor. Onun yanında duran adamın dizinin arkasında kalıcı ve çirkin bir yara izi var. Deniz topu oynayan kızıl çocuğun yüzünde çiller var. Neredeyse yüzü görünmüyor. Şu köşede dondurma yiyen kızın burnu hem büyük hem de sanki biraz kemikli. Gözlük kusurları gösterip anlatmaya devam ediyormuş ki Mavi dayanamamış ve gözlüğü çıkarmış. Kamuf, bu gözlük çıldırmış olmalı. Herkes de bir kusur buluyor demiş. Aslında gözlükte bir sorun yok diye cevap vermiş Kamuf. Hepimizde kusurlar var. Kimse mükemmel değil. İyi de ben bu gözlüğün gösterdiklerini daha önce hiç fark etmemiştim ki. Ne güzel demiş Kamuf. Demek ki sen etrafına baktığında acaba ne kusur bulurum diyerek bakmıyorsun. Peki aynı şeyi neden kendine yapamıyorsun Mavi? Mavi, Kamuf'un bu sorusu karşısında biraz durmuş, düşünmüş ve sonra sanırım haklısın Kamuf. Ben bu kış biraz kilo aldım. Abur cubur yedim fazlaca. Pek de hareket etmedim. Sonunda da böyle bir göbeğim oldu. Şu halimi pek beğenmesem de kendime haksızlık ettiğimi fark ediyorum şimdi. Üstelik kendimi denizden, plajdan mahrum ederek hem eğlenceyi kaçırıyorum hem de spor yaparak daha sağlıklı olma şansımı kaybediyorum diyen Mavi tişörtünü çıkarmış ve arkadaşlarının yanına giderek plaj eğlencesine katılmış. Gitmeden Kamuf'un başını okşayıp ona teşekkür etmeyi de ihmal etmemiş. Sen gerçekten iyi bir arkadaşsın Kamuf. Bana kendimle ilgili gerçekleri gösterdiğin için çok teşekkür ederim demiş. Kamuf kendi plaj keyfine seçtiği şemsiyenin gölgesinde rahatça uzanarak devam etmiş. Tabii önce sihirli gözlüğü güvenli bir yere saklamış.